Dünya borsalarında sınırlı kar satışı devam ediyor. Avrupa borsalarında son dönemin gözdesi otomotiv, enerji ve bankalar gerilerken teknoloji, sağlık, seyahat sektörleri güçleniyor. Ancak Şükran Günü nedeniyle Amerika piyasaları kapalı olduğu için işlem hacmi düşük. Dolayısıyla sektör bazında ayrışmaları iskontoyla yorumluyoruz. Türkiye varlıkları kısa bir aradan sonra dünyayı yenmeye devam ediyor. Türk lirası 2 günde %1,5 değer artışıyla Brezilya realinden sonra en güçlü ikinci gelişmekte olan ülke parası konumunda. Aşının yakında ülkeye geleceği, hayatın normalleşeceği beklentisiyle havacılık en güçlü sektör. Banka hisselerine yabancı girişi devam ediyor. Dünya borsalarındaki kar satışlarına rağmen Borsa İstanbul'da yükselişin devam etmesini bekliyoruz. Endeksin konsolidasyon bölgesinin üzerine çıkması ve bankalarda yabancı alışı borsadaki yükselişin devam edebileceğine işaret ediyor. Endeks için destek olarak 1320, direnç olarak 1350 ve 1370 seviyeleri öne çıkıyor. Zorunlu karşılık oranlarının 2 puan yükseltilmesi ve kredi büyümesiyle munzam karşılıklar arasındaki ters yönlü ilişkiyi kopartılması adımlarını para politikasındaki sıkılaşmayı ve Ankara'nın piyasa dostu yaklaşımını destekleyici adımlar olarak görüyoruz. Bankalar sanayi hisselerini 3 gündür yeniyor. Salı günü önerdiğimiz kurdaki yükselişi döviz satmak, bankalardaki satışı banka almak için fırsat olarak görüyoruz teması giriş seviyesine bağlı olarak %8, %10 arası getiri sağladı. Kurdaki gerilemenin ve banka hisselerindeki yükselişin devam etmesini bekliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.